Değerli arkadaşlar, aldım cümbüşümü abi. Geldim böyle sakin bir yere. Motor duruyor yerinde. Ben de böyle güzel bir yeşilliğe oturdum abi. Arkam gürül gürül deniz havası. Burunlarıma kadar geliyor. Burası kafe var. Burası, aha bak ağacın altına oturmuşum. Valla burada çok huzurluyum ya. Değirmendere'de çok huzurluyum ya. Gölcük'te. Ama işte vallahi kumlardan nefret ediyorum. Nefret ettirdiler bunu. Demin bir arkadaş geldi. Orada belediye korosunda biraz o sanat müziği okudu, ben de çaldım. Güzel vakit geçirdim. Güzel yerler ya. Güzel yerler abi. Bak adamların yatları. Öyle. Hadi mutlu huzurlu akşamlar arkadaşlar.